Litvanya basketbolu her zaman büyük oyun kurucular çıkardı. Şimdi sırada yeni bir isim var. Kasparas Jakučionis. Zalgiris altyapısında parladı. Ardından Barcelona'ya transfer oldu. Henüz genç yaşta olmasına rağmen bir nokta doksan üçlük oyun kurucu, oyunu okuma becerisi ve sakinliğiyle dikkatleri üzerine çekiyor. Henüz on yedi yaşında. Barça formasını giyerek kulüp tarihine geçen en genç oyunculardan biri oldu. Amerika'ya uzanan yolculuğunda Illinois formasıyla kolej basketbolunu domine etti. Zekası, pasları ve sakin oyun tarzıyla herkesin dikkatini çekti. iki bin yirmi beşte N B A draftında Miami Heat tarafından seçildiğinde Litvanya'dan yükselen bu genç gardın hikayesi artık dünya sahnesine taşınmıştı. Ama asıl soru şu: Kasparas Jakučionis gerçekten Litvanya'nın çıkardığı bir sonraki büyük efsane olabilir mi?